Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Karatay diyetine uygun harika bir sarma tarifiyle geldim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Ben kendime göre yaptığım için kendime göre ölçü yaptım ama sizler ailecek de yiyebileceğiniz miktarını artırarak fazla fazla da yapabilirsiniz. 1 su bardağı kadar mercimek kullandım. Öncesinde soğuk suya ısladım. 3-4 saat kadar suyun içerisinde beklettim. Sonrasında da yıkayarak tarifimde kullanıyorum. 3 yemek kaşığı da kısırlık bulgur ekliyorum. Baharat olarak tuz, karabiber ve pul biber ekledim. Damak tadınıza başka baharatlar da uyuyorsa onları da ekleyebilirsiniz. Bir tane büyük kuru soğanımı küçük küçük doğradım, onu ekliyorum. Bir avuç kadar da maydanoz doğradım, onu da ekliyorum. 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyelim. 1 yemek kaşığı da domates salçasıyla biber salçasının karışımını ekledim. Ben bu tarifi yazın yaptığım zaman domates püresi ekliyorum. Sizler de yazın yaparsanız domates püresi ekleyebilirsiniz. Domates eklemediğim için 1 yemek kaşığı domates salçasıyla biber salçasının karışımını ekledim. Sonrasında da çok güzel bir şekilde karıştıralım. Üzüm yaprağımı da buzluktan çıkarttım. Yazdan eklemiştim. İsteğe bağlı iç malzemeyi hazırladıktan sonra dolma biber olarak da doldurabilirsiniz. İsterseniz kabak doldurabilirsiniz, patlıcan da doldurabilirsiniz. Ben bugün tarifimi zeytinyağlı yaptım ama damak tadınıza uyuyorsa kıyma ilavesi yapabilirsiniz. Hatta ister kırmızı et, isterseniz de tavuk kıyması da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Hem doyurucu hem de lezzet olarak gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Güvenle de deneyin. Sararken de nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde sarabilirsiniz. Ben genelde elimde sarmayı tercih ediyorum. Bu şekilde daha pratiğime geliyor. İlk önce yaprağı avucumun ortasında düzleştiriyorum. Sonrasında da malzemeden bolca ekliyorum. İlk önce üstünü, sonrasında da yanını ve diğer tarafını da aynı şekilde kapatıyorum. Sonrasında da çok sık olmayacak şekilde sarıyorum. Ben bugün tarifi sadece kendim için yaptım. O yüzden 2 sıra benim için yeterliydi ama sizler bunun miktarını artırarak ailecek de yiyebileceğiniz harika bir lezzete dönüştürebilirsiniz. Gerçekten güvenle deneyin. Diyet tarif gibi düşünmeyin. Daha öncesinden yapmış olduğum yemekler gibi düşünün. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Ailecek de yiyebilirsiniz. Bir de pişirirken benim pişirmiş olduğum dakikayla sizin dakikanız bir tutmayabilir. Ben bunu kendi bahçemizden topladığım için çok taze olduğu için çok hızlı pişiyor. Bunu da söylemek istedim. O yüzden de fazla fazla tutmanız gerekebilir. Dakika olarak tutmadı gibi düşünmeyin. Söylediğim gibi bizim bahçemizden olduğu için ben taze taze topladığım için ince oluyor.
Pişirirken de bazen unutabiliyoruz, dibine tutma olabiliyor. O yüzden de ben işimi garantiye alabilmek için alt tabanına 2 sıra kadar yapraktan diziyorum. Sonrasında da sarmış olduğum yapraklarımı diziyorum. Fazla sardığım zaman yaprakları böyle dik dik yapıyorum. Bugün biraz miktar olarak az yaptığım için bu şekilde dizdim ama sorun olmuyor. Sarmış olduğum yapraklar görmüş olduğunuz gibi 2 sıra kadar oldu. Üzerine bir parmak geçecek kadar su ilavesi yapıyorum. Bir silme çay kaşığı kadar da tuz ilavesi yaptım. Tekrardan üzerine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Üzerine uygun bir tane tabak kapatıyorum. Sonrasında da kapağını kapatıyorum. Kaynayana kadar normal ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte yaklaşık 45 dakika pişiriyorum. Pişirirken ben ocağımın en küçük gözünü kullanıyorum. Sarmamız ılıdıktan sonra da üzerinden kapağını çıkartıyorum. Sonrasında da afiyetle yenmek için hazır oluyor. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Güvenle deneyin. Pişirirken ben limon eklemedim. İç malzemesine de eklemedim. Çünkü yapraklarım bayağı bir ekşiydi. Yeterli geliyor. Sizler iç malzemesini isterseniz limon ilavesi de yapabilirsiniz. Karatay diyeti yapanlar için gerçekten uygun bir menü oluyor. Güvenle deneyin. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.